Hepinize merhaba arkadaşlar. Continue falan diyor.
Ee,
Bu ne abi? Ee,
ha, yayın gözükmüyor bende. Heh, tamam gözüküyor.
F- FNAF oynayacağız. Yanımda Tuna var. Bana destek çıkması için.
<laughs>
<laughs> New game. Help wanted. Freddy Fazbear's Pizza. Family Pizza are looking for security guard to work at night shift twelve A M to six A M. Şu kontroller nasıl abi ben bilmiyorum.
bin altı yüz elli dört F P S. Aa,
<laughs> Bu ne abi? Benim mouse ekranın dışına çıkıyor abi, bu ne?
öyle öyle.
<laughs> Harbi ekranın dışına çıkıyor.
Aspect ratio'yu ayarlayacağım o zaman. Ben bilmem.
E S C'ye bastım. <laughs> Hello. Hello. Telefonu kendim mi açacağım?
Hello. Hello, hello.
Bu ne abi? Foxy perdeye aralanmış bile.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Hello.
Um, I actually worked in that office before you.
Ha tamam, şimdi oyun ekrandan çıkmıyor.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to
Haftalık yüz yirmi dolar alıyormuşsun.
Niye bu kadar ucuza çalışıyoruz ya?
tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll do fine.
Bu ne abi?
Ya yüz yirmi dolar,
Şarjımız çabucak
So
yüz yirmi dolar
bitecek mi?
let's just focus on getting you through your first week, okay?
az mı? Haftalık, dur bakayım.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Ben gecelik beş dolar diye hatırlıyordum. Ee,
Uh, it's kind of a legal thing, you know.
üç bin iki yüz elli bir alıyorsun haftalık.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
dört ile çarp
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or
on üç bin falan. Ucuz abi.
He.
person. Upon discovering that damage or death has occurred,
Nasıl ucuz abi?
Ay, aylık on üç bin T L alıyorsun Tuna.
a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached,
Güvenlik görevlisi oğlum, ne bekliyorsun?
Evet ama seni yiyebilecek canavarlar.
carpets have been replaced, blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Orayı bilmem, orayı bilmem.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
<laughs> To get a bit
Animals are
No. If I were
quirky at night.
crazy.
forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Power'ına dikkat et ha. yüzde seksen altı şu an.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of
O bitmesin.
Foxy'den korkuyor ha.
children.
Foxy perdeyi aralıyor yavaş yavaş.
Show them a little respect, right? Okay.
Bam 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 bam.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Çok yardım etmemeye çalışacağım sana.
Çok yardım etmeme.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Kendin deneme.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
Ee, her an Alt F dört atabiliriz arkadaşlar.
They think it was the bite of eighty-seven.
Haberiniz olsun.
Yeah.
Aa, bu adam konuşurken de gelebiliyorlar bu arada.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Do I look like I give a fuck about that?
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters,
Bam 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 bam.
Adam bir susmadı
Tamam.
uh, if they
ya.
Arkadaşlar korkmaya gerek yok.
happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Biz Allah'tan başka kimseden korkmayız.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a
Hadi ya. Çok sıkıcı oyunmuş abi, bu ne ya.
Bismillah da ilk gecenin birimdesin.
Freddy Fazbear suit.
Sonra iki saatte iki saatin altında biterse bu oyunu iade ediyorum.
Um, now, that wouldn't be so bad if themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices,
Olur öyle yap. Para bana geliyor zaten.
İşte iade edebilir miyim acaba öyle?
especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcibly pressed inside
Edebiliyorsun. Benim iznimi alırsan.
Tamam onu biliyorum da.
one of those could cause a bit of discomfort and death. Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Ha, Markiplier bu oyunun son serisini, yani bu serinin son oyununu çekerken biz daha ilk oyununu çekiyoruz arkadaşlar.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Yani o kadar kaliteli bir YouTuber'ız.
But hey, first day should be a breeze.
Adam son oyunun D L C'sini çekiyor.
I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.
Duydun bak. Adamı. Music Box bunda yok muydu? Allah. Amaca gitmiş.
Allah! Ben korkuyorum Tuna.
Ay, korkmayacaksın.
Allah Tuna ben korkuyorum.
Video lazım amaca para para kazanacaksın. <laughs> Bana bilgisayar almak için para kazanacaksın amca.
Bok para kazanı. Sana bilgisayar aldık zaten, artık bilgisayar işi bitti abi.
Allah.
Ya Tuna ben korkuyorum ya. Ya hadi ya, mı biçmiyorum ya Tuna.
Ayakkabı için ya. <laughs> Ha, ciddi ciddi korkuyor muydun? Ben dalga geçiyorsun zannettim.
Tuna ya.
Allah. Amaca yüzde altmışa gelmişsin bile ya şarjın.
Yani bok yedik mi demek bu?
Allah.
<laughs> Hayır lan. üç saat kaldı.
Dalga, <laughs> dalga geçiyorum. İlk kere bu kadar yavaş mı tükeniyordu pil ya? Hiç de hareket etmiyorlar ha.
Ya takısı Allah Tuna. <laughs> Bu keko ilerle. Allah Tuna. Tuna. Ah!
Animatronics tend to get a bit quirky at night.
Ah! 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 Allah! Tuna. Tuna ben korkuyorum. Tuna boku yedik. Bu Chica.
Alt F dört yapıp iade edecek.
<laughs> Büyük ihtimal öyle olacak, haberin olsun.
Dom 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 dom. <laughs> Öyle bir ses geliyor arka. Oğlum şey nerede? Ha buradaymış. Tipine sıçtığım seni. Amına koduklarım sizi tipsiz orospu çocukları. Ya siz kimsiniz oğlum? Allah! <laughs> Adam geliyor yalnız.
Eee, <chuckles> Allah.
Allah! Ya bug'a giriyor. <laughs> Mouse, mouse gittiği gibi açılıyor ya, çok sinir oluyorum Tuna. Freddy ilk gece de gelmiyordu galiba. Tuna bu bitmiyor mu ya?
Belli olmaz.
İlk gece bence yeterli abi. <laughs> on yıl sonra videosunu çekeriz. Nasıl bir...
Ben, ben bilmem.
Bam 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 bam.
Belli olmuyor bu arada. Çok kameraya bakarsan bazıları gaza geliyor. Bazıları hiç bakmazsan gaza geliyor. Değişiyor. <chuckles>
Bam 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 bam. Allah Tuna bu da beni. Tuna. Tuna, Tuna, bu da.
Allah.
Ah! Tuna, ne oldu? Tuna bir şey oldu. Tuna.
Allah. Freddy sana jumpscare.
Ah, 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 ah.
Allah.
Tuna bu götüm nerede? Boku yedik Tuna. Tuna gelmiyor bu, nerede bu?
Allah. Ama otuz dört şarjın var. Dikkatli kullan. Adamın dediğini hatırla. Sadece tamamen gerekliyse kapıları kapa.
Ar ee, kapıları kesinlikle kapalı tutmalısın. Aa! Oyundan çıktı. <laughs> Yapma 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 yapma. Boku yedik Tuna. Tuna oyundan çıktı.
Hadi hadi.
Ekran gelmiyor.
Aa! Sola git. Sol ışığa bak. Ha tamam, temizsin.
Ah! Tuna bu burada. Tuna, <laughs> Tuna bu burada. Tuna bu burada.
yirmi dokuzdasın oğlum. Dikkatli kullan ha.
Tuna bu burada. Tuna bu burada. Tuna bu burada. Tuna bu.
Öbürü nerede? Ha orada.
Tuna boku yedik Tuna. Tuna boku yedik.
<chuckles> Ama adamlar kapıdan bir kez bile gelmedi. Hala altına sıçıyorsun.
<laughs> Ben Tuna sevmiyorum böyle korku şeylerini. Biliyorsun yani.
Sadece ışıklara baksak oyunu kazanamaz mıyız?
Ee, dediğim gibi kameraya hiç bakmazsan bazıları gaza geliyor. Mesela Foxy falan.
E şimdi tam baktığımda bakarsan ne yapacağız? Tuna ikisi de yok. Tuna bakıyor. Ya ekranı döndürürken yan ekrana geçiyor, korkuyorum.
<chuckles> Ee, <chuckles>
Ondan korkuyorum ben. Hadi hadi hadi.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
yüzde on sekiz şarj.
Tuna! Tuna gördün mü? Tuna gördün mü?
Gördüm.
Tuna! Tuna!
Foxy ilk gece çıkmıyor zannediyordum ben.
Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım.
Aa, gece ikide de yapacaksın oğlum. Gece ikiyi de yapacaksın.
Lan bu ne, direkt geçiyor mu? Hayır, çıkıyorum ben abi.
Hayır abi gece ikiyi de yapacaksın. Gece ikiyi de.
Hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Video, her videoda bir tane.
Yapacaksın, yapacaksın.
Her videoda bir tane. Her videoda bir tane.
Yapacaksın. O zaman yeni videoyu önceden çek.
Umarım
Şimdi çekmeye.
um- umarım beğenirsiniz. Herkese görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.